Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'da haftanın üçüncü gününde bir nokta yirmi bir negatiflik söz konusu. Fazla uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Lütfen burada bilgi, verdiğimiz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Evet, kapanış tavan lot verileri ve Bülbüloğlu Vinç'in detaylarını bu videoda birleştirdim. Evet arkadaşlar, Bülbüloğlu Vinç biliyorsunuz yarın halka arz oluyor. Yarın talep toplamaya başlayacak. Perşembe, Cuma ve Cumartesi, Perşembe, Cuma ve Pazartesi günü üç gün boyunca Bülbüloğlu Vinç talep toplayacak. Bunu bildirelim önce. Ee, ve bu taleple ilgili bütün detayları sizlere vereceğim birazdan. Kapanış tavan lot verilerine baktığımız zaman ise arkadaşlar Astor Enerji'nin emir bekleyen kırk dört milyon dokuz yüz on altı bin üç yüz altmış emir hacmi var. dokuz yüz doksan dokuz bin iki bin altı yüz elli bir milyon emir hacmi, toplam işlemin toplam lot oranı yüzde beş nokta kırk beş ve onuncu gün Astor Enerji arkadaşlar. Evet, buradaki en büyük şey arkadaşlar yüksek oranlarda tavanda emir olması borsa endeksinin de düşmesinde ya da oralarda hacmin oralarda dönmemesine sebep olduğu söyleniyor. Halka arzlardaki bu tavandaki yüksek emirler ve tavan tavan gitmesi bazı hisselerin e, paranın değerlendiremediği, değerlendirilemediği ve boşu boşuna durduğu sosyal medyada belirtiliyor ve bunun da S P K'nın dikkatini çektiği. Bu yüzden mesela geçen hafta sadece bir tane şirkete halka arza izin vermişti. Bakalım yarın ne olacak göreceğiz. Belki yarın hiç halka arz bile çıkmayabilir. Evet, Söke'nin beş milyon yedi yüz doksan yedi bin dokuz yüz yirmi emir var. E, tavanda hacim yüz on iki milyon üç yüz altmış üç bin altı yüz doksan. Toplam işlemin toplam lot oranı yüzde iki yüz seksen bir arkadaşlar. Söke'nin daha fazla bir oran söz konusu. Ve Oncosem, evet, dokuz yüz sekiz bin yüz elli iki emir var tavanda. Hacim yetmiş iki milyon altı yüz elli iki bin yüz altmış ve yüzde yirmi yedi oranda lot el değiştirmiş durumda. Söke'de çok fazla lot el değiştirmiş ama Astor'da hala yüzde kırk beş nokta kırk beşte çok az bir lotun el değiştirdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şuradaki şeyler Oncosem on altıncı gün, Söke'de arkadaşlar onuncu gününü tamamlamış oluyor böylece.
Evet. Tabloda bir yanlışlık olmuş. Yani üç hisse içinde şunu söyleyebiliriz ki halka arzlarda yarın e, Oncosem'e dikkat etmek gerekiyor tabi ama her zaman bu şekilde az lotlarla e, tavanda kalmayı başarıyor hisse. Ama yine de yarın dikkat edilecek tek hisse olarak yani halka arzlarda Oncosem gözüküyor. Yoksa diğerlerinin emir tavanları devam edebilir. Evet arkadaşlar, halka arz diyoruz hep de Bülbüloğlu Vinç de halka arz oluyor. Ve oransal dağıtım olduğu için yirmi altı Ocak otuz Ocak arasında talep toplayacak. Yani Perşembe, Cuma ve e, Pazartesi. Ama burada oransal ola, e, dağıtımda bireysele biraz fazla veriyorlar. Onu da belirtelim. Oransal dağıtım yapılacak. Burada nakit bakiye ile talep toplayacak arkadaşlar. T bir, T iki geçerli olmayacak. Yani bir hisseyi bugün sattığınızda yarın hesabınıza geçiyor ya, bugün talep edemeyeceksiniz yani. Hesabınıza geçtikten sonra e, halka arza katılabileceksiniz. Bu şekilde basit bir şekilde anlatayım. Fakat bist otuz hisselerin teminat gösterebileceksiniz arkadaşlar. E, bu önemlidir bence. bist otuz hisseniz varsa halka arzda teminat gösterebilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız elinizdeki paraları, nakidi daha farklı hisselerde değerlendirmeniz e, hem Borsa İstanbul için iyi olur hem yatırımlarınız için daha iyi olabilir. Şimdi sizden şunu e, talep ediyorum lütfen, borsadaki ilk vinç şirketi olması nedeniyle halka arza katılmayı düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlarda belirtir misiniz arkadaşlar? Bu benim için gerçekten önemli. Yani yorumda Bülbüloğlu Vinç e, halka arzına katılacak mısınız, katılmayacak mısınız? Belirtirseniz sevinirim. Çünkü burada bir anket gibi de yapmış oluyoruz. E, ve görüyoruz yani yatırımcılarımız ona göre de eğer takipçilerimiz çok e, kişi katılırsa da çok yorum gelirse de şirketle ilgili haberlerini de açıkçası arttırıyorum tabii ki yani. Evet. Şöyle bir arkadaşlar güzel bir görsel hazırlamışlar. Buradan de devam edelim. Dağıtılacak lot toplam on bir milyon beş yüz bin arkadaşlar. Fazla bir lot yok. Çok küçük bir tahta. Yani oransal dağıtım olmasına rağmen çok küçük bir tahta. Ama S P K'nın son almış olduğu kararda iki yüz elli milyona çıkmıştı biliyorsunuz bu arz büyüklüğü eşit bireysel dağıtılması için. Ama bu üç yüz elli altı milyon beş yüz bin. İşte bu yüzden o videoda da söylemiştik. Arkadaşlar bunlar çok küçük rakamlar artık eşit bireysel için beş yüz altı yüz milyon liralık e, taban olması gerekiyor. Bunun da bir eşit olsaydı bu mesela çok iyi olabilirdi.
Evet, fiyat otuz bir lira, arz büyüklüğü üç yüz elli altı milyon beş yüz bin lira. yirmi altı yirmi yedi otuz Ocak, hisse kodu B S A N arkadaşlar, B V S A N ve yüzde yirmi oranında iskonto olduğu e, dağıtım şirketi, yatırım şirketi tarafından belirtiliyor. Yani otuz bir liraya değilmiş normalde bu fiyat, e, yüzde yirmi iskontolu fiyatıymış arkadaşlar. Evet, bizi ilgilendiren kısımdan birisi tahsisat oranları sevgili dostlar. Bireysel yatırımcıya altı milyon doksan beş bin lot düşecek. Yani yüzde elli üç. Yurt içi kurumsal yatırımcıya iki milyon sekiz yüz yetmiş beş bin lot düşecek. yüzde yirmi beş. Yurt dışı kurumsal yatırımcıya iki milyon üç yüz bin lot düşecek. yüzde yirmi. Şirket çalışanlarına da iki yüz otuz bin lot vereceklermiş. yüzde iki. Evet, burada yüzde elli üçlük kesimin bireysel yatırımcıda olması ve altı milyon doksan beş bin lot e, dağıtılacak olması. Tabii sekiz yüz bin kişi falan katıldığında çok da büyük bir elimize lot geçmeyecek belki ama arkadaşlar tavan serisinin uzun süre olmasını sağlayacak bir denklemdir bu. Özellikle yurt dışı kurumsal yatırımcı gerçekten yurt dışı yatırımcılara, kurumsal yatırımcılara verilirse bu, e, bu yani bizim yani biz gibi küçük yatırımcıların ilk başlardan para kazanabileceği bir halka arz olabilir. Çünkü on bir milyon beş yüz bin küçük sermayedir, küçüktür ve zaten ben kendi şahsi görüşümü söylüyorum. Kesinlikle kendi fikrimdir. Bu tür oransallardan eşimin adına da giriyorum, kendi adıma da giriyorum halka arza. Kaç gelirse hiç bakmıyorum bile arkasına, hiç de satmıyorum. Zaten iki yüz üç yüz lira, dört yüz lira bir şey yatırıyorsunuz. Hiç satmıyorum onları arkadaşlar. Öyle duruyor. Ne oldu? Bir bedelli bedelsiz olursa ileride mesela imaj makineleri, onların hepsi öyle. Öyle bir şeyim var, anlayışım var. Ee, alıyor muyum? Mesela Özsup'tan almıştım daha önceden. yedi buçuktan başladı biliyorsunuz Özsup. on lirayken Özsup'tan da bir sekiz yüz dokuz yüz lot almıştım. Şu anda yine on beş on altı liralarda. Diğerlerinden almadım mesela. O da küçük ve e, küçük sermaye olduğu için almıştım. Siz eğer burada da yurt dışı kurumsal yatırımcı gerçek manada bir yurt dışı kurumsal yatırımcı olursa kazanabileceğimiz bir arz olabilir bu arkadaşlar. Evet, konsorsiyum üyeler bunlar. Görüyorsunuz hepsi var yine. Hiçbir sıkıntı olmaz. Hepsinden katılabiliyorsunuz. Burada da zaten daha önce vermiştik bu bilgileri sizlere. İnşaat maliyetleri için yüzde kırk, makine ve tesisat alımlarında yüzde otuz, işletme sermayesinde yüzde otuz kullanacakmış. E, Bülbüloğlu Vinç bu halka arzdan kazandığı paraları. Evet dostlar, her zaman söylüyoruz, lütfen burada bildirilen her şey yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir zaman için yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz biz sizlere. Kanalımıza da abone olursanız, yorumlarsanız, işte mesela Bülbüloğlu halka arzına katılacak mısınız, katılmayacak mısınız? Bunun yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Ee, Hepinize bol bol kazançlar. Hep birlikte kazanalım inşallah. Bol bol kazançlar hepinize.